64 milyon seçmen kararını verdi. %50'den fazlası Erdoğan'la yola devam dedi. Muhabirimiz Derya Efe ve kameraman Başar Uçum da sokağa çıktı ve gencinden ev hanımına, emeklisinden çalışanına kadar vatandaşa yarınlardan beklentisini sordu. İşte aldıkları cevaplar.
Bugün kimse kaybetmemiştir. 85 milyonun tamamı kazanmıştır.
Bir seçim maratonu daha geride kaldı. Erdoğan oyların %52,18'ini alarak Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı oldu. Peki vatandaşın önümüzdeki 5 yıllık süreçten ve gelecekten beklentisi ne?
Kutuplaşmayalım, birbirimizi kucaklayalım. O parti bu parti değil. Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti en önemli olan şey bu benim için. Görüyoruz etrafımızda vatansızları neler oldu, neler geldi başlarına. Suriye olsun, Libya olsun, Mısır olsun, bir çevre. Yani Türkiye ateş çemberi içerisinde. Bunun farkında olalım. Biz hepimiz kardeşiz.
Burada bir çay 5 liradı, başka yerde 10 liradı, başka yerde 20 liradı. Bunlar da bir el atsın artık. Su alıyorsun burada 3 liradı, orada 5 liradı, orada 7,5'tur. Yani bunlar bir el atsın bunlar artık. Bu serbest piyasa ortalığı mahvetti.
Ya öyle gerçekten gidiyoruz, hiçbir şey alamıyoruz. Mesela dün pazara gittim, hiçbir şey alamadım. Kahvaltımı bile alamadan geldim. İki kişi yaşıyoruz, elektrik geliyor 400 bize, 500. İnşallah başkanımız seçildi. Daha güzel şeyler olmasını bekliyoruz.
Bizim reisimiz çok iyi. Memnunuz.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Bir emekli olarak beklentiniz nedir peki?
Hiçbir şey yok. Verdiği maaşa şükür edip oturuyoruz.
Seçim öncesi gençlerden ev kadınlarına, emeklilerden çalışanlara kadar birçok kesime müjdeler verildi. Peki vatandaş öncelikle hangi sorunlarının çözüme kavuşturulmasını istiyor?
Birinci ekonomi, ikincisi gençlerimizin yurt dışına mümkün mertebe gitmesinler. Yani okuya özellikle eskiden beden gücü gidiyordu. Şu anda beyin gücü akıyor ve o beyin gücünü yetiştirene kadar anneler, babalar neler çektiğini bir Allah bilir bizler. Çünkü 3 tane çocuk yetiştirdiğim için bunun maliyetini de biliyorum, eziyetini de biliyorum. O yüzden gitmesinler.
Zengin zaten zengin aldı malını götürüyor. Biz orta direkler fakirleştik. Fakirler bitti zaten yani. Bu saatten sonra ne olmasını bekleyebiliriz ki?
Kiralarının düşürülmesini bekliyoruz tabii ki de.
Rahat geçinebilip, rahat harcayabilip Avrupa'nın emeklisi gibi olmayı arzu ederdik. Ama maalesef böyle bir şey imkanımız yok. Bizim çocukluğumuzdaki emekliler ev alıyordu. Biz araba aldık, şimdikiler bisiklet bile alamıyorlar.
Pahalılık var, yok değil. Ama sadece bizim ülkemizde değil ki bu. Bu her yerde var. Ama sadece Türkiye'de varmış gibi gösteriliyor bu.
En büyük kaygım bu betonlaşma ne kadar devam edecek? Doğanın katledilmesi benim en büyük kaygım bu.
Türkiye'nin geleceğinde söz sahibi olmak isteyen 13 milyon genç seçmen sandık başına gitti ve tercihini yaptı. Peki Z kuşağının yarınlardan beklentisi ne?
Ben hem çalışıyorum hem de okuyan bir öğrenciyim. Aldığım bütün maaş zaten bütün okul masraflarımı bitiyor ve bana herhangi bir şey kalmıyor bu durumda. Düzgün bir kıyafet olsun, başka şeyler olsun. Bunların herhangi birisine ne yazık ki para yetiştiremiyorum.
Ben çok büyük atılımlar atılacağını bekliyorum. Gerçekten hem ekonomide hem başka konularda. Ama en önemli konu gerçekten öğrencilerde veya genel olarak gerçekten şu konut fiyatları ve konut kiraları gerçekten inanılmaz derecede sorun.